Diziden ayrıldı, Feyza Civelek'i takipten çıktı. Neye bağlıyorsunuz bu takipten çıkmasını?
Ya şöyle söyleyeyim, ben işin gerçeğini aslında söylesem daha doğru olur.
Kıskanılıyor musunuz diyelim?
İlk ben takipten çıktım ve ben sevmediklerimi engelliyorum ve direkt engelledim. <laughs> Yani evet, o yüzden yani şu an bu konuyu çok uzatmama gerektiğinin kanısındayım.
Açık sözlülükte <laughs> Feyza Civelek.
Ben sevmediklerime böyle şeyler yaparım.
Sevmiyorum dediniz ama aynı dizideydiniz. Katlanmak zorunda mı kaldınız sevmediğiniz kişilere?
Profesyonel anlamda, bu anlamda çok konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ama profesyonel anlamda oyunumuzu gerektirdiği gibi oynamak zorundaydık ve oynadık bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Daha da fazla onun hakkında konuşmak istemiyorum.
Feyza Civelek nasıl insanları sevmez? Neden hayatındaki insanları neden dolayı engeller diye soralım o zaman.
<clears throat> Ben samimiyet, doğal ve samimiyet ve
Bu genel manaya yordum ben size.